Kariyer.net Üniversite Rehberi, üniversite bölüm tercihlerinden meslek seçimine kadar hayatının en önemli karar aşamalarından birinde sana yol gösterecek kapsamlı bir rehberdir. Üniversite rehberinde üniversite taban puanlarını inceleyebilir, puanına ve sıralamana göre çeşitli filtreler ekleyerek tercih motoru ile tercih listeni oluşturabilirsin. İşverenlerin hangi üniversite ve bölüm mezunlarını tercih ettiğini görebileceğin işverenin tercih endeksini inceleyebilirsin. Üniversiteler sayfasında Türkiye'deki tüm üniversitelerin bölüm, fakülte, kampüs yaşamı, mezunların iş fırsatlarına dair detayları bulabilirsin. Üniversite rehberindeki bölümler sayfasında ise beş yüz kırk bir adet üniversite bölümüne dair eğitim detayları, mezunların iş olanakları ve çalışabileceği sektörler gibi bilgiler yer almakta. Ayrıca meslekler rehberimizde iki bin yedi yüz yetmiş dokuz mesleğe dair maaş bilgisi, sektörel kariyer fırsatları ve iş tanımları gibi kapsamlı içeriklere yer veriyoruz. Tüm bu bilgilere tek bir yerden erişebilmek için Kariyer nokta net Üniversite Rehberini keşfedebilirsin.